İşte İnsan'a hoş geldiniz. Bu hafta yine iş dünyasındaki gelişmelerle karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz Ayşe Topaktaş Demir, HILL İK Türkiye kurucusu. Hoş geldiniz Ayşe Hanım. Şimdi aslında şirketiniz özelinde baktığımızda bir insan kaynakları firması.
Hı hı.
Menşeiniz Avustralya değil mi?
Avusturya. Hı hı.
Avusturya ve dolayısıyla nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Ne kadardır Türkiye'de faaliyet gösteriyorsunuz?
Hemen anlatayım. Biz aslında 45 yıllık bir firmayız. Avusturya firmasıyız. Avusturya'da kurulmuş firma daha sonrasında da 30 ayrı ülkede faaliyet gösteriyor. 30 ayrı ülkeyle de biz oldukça uluslararası projelerde yürütüyoruz. Çoğunlukla Avrupa ülkeleri ve CIS ülkeleri dediğimiz Rusya ve onlara bağlı ülkeler şeklinde söyleyebilirim. Türkiye'deki kurulumumuz 15 yıldır. 15 yıldır Türkiye'deyiz. İnsan kaynaklarını farklı alanlarda, organizasyonların gelişimlerinde danışmanlık hizmeti veriyoruz. 15 yıl önce bu firmayı kuran arkadaşlarla ben de 3 yıl önce birlikte yürümeye başladım. Benim de yolculuğum 3 yıldır bu firmada devam ediyorum. Oldukça verimli çalışmalar yapıyoruz.
Peki insan kaynakları anlamında şirketlerimize baktığımızda Türkiye özelinde özellikle son birkaç yıldaki gelişmeler, mentörlük eğitimlerinin artması, yeni desteklerin gelmesi, yeni eğitim programlarının ortaya çıkmasıyla birlikte biraz daha insan kaynakları bilinci gelişti mi firmalarda?
Ben aslında buraya gelmeden önce, yani danışmanlık firmasında çalışmaya başlamadan önce 20 yıllık bir insan kaynakları tecrübem var. Belki oradan da bu sorularınıza yanıt bulabiliriz diye düşünüyorum.
Seve seve.
Geçmiş tecrübeme de baktığımda, şimdi birlikte çalıştığımız firmalara da baktığımda mentorluk eğitimleri veya liderlik gelişim programlarının hakikaten öneminin çok arttığını görüyorum. Ama bu son hani 5 yıllık, 10 yıllık bir mevzu değil, bence 20 ile yayılan bir konu.
Hı hı.
Bu da neden böyle? Çünkü dünya gittikçe belirsizleşiyor. Bunu siz de görüyorsunuz. Daha kompleks hale geliyor. Daha küresel ekonomiler hani canlanmış durumda. Daha global yapılar canlanmış durumda. Almanya'daki iş ortamı ile Türkiye'deki iş ortamı veya Avusturya'daki iş ortamı aslında değişmiyor. Ama bir yandan insanların ihtiyaçları değişiyor. Dijitalleşmeyle birlikte, teknolojiyle birlikte insanların beklentilerinde çok büyük farklılıklar oluyor. Ama buna beynimizin çalışmasıyla bizim hani günlük hayattaki çalışma tempomuzun hızı yetişemiyor. Ben onu şöyle görüyorum. O kadar her şeyi genelleştirerek yaşıyoruz ki, o kadar otopilotta kalıyoruz ki, hani su içme halimizden karar verme halimize kadar veya bir şeyi anlatma halimize kadar otopilotta kalıyoruz ve onunla ilerliyoruz. Ama ne zaman ki dışarıdan bir danışman geldiğinde, bu bazen şirket içinden danışman oluyor. Buna mentor diyoruz. Mentor olduğunda veya bir eğitim firmasından, bir akademi programı yürüten bir firmadan bir danışman geldiğinde de ya bunu neden böyle yapmıyorsun? Bak bunun bir de böyle yapılma şekli var dediğinde, ah evet bu da varmış oluyoruz. Ve hani o otopilottan çıktığımız, farkına vardığımız, hadi alternatif yolları denediğimiz hale geçiyoruz. Bu belirsizlik ortamında o yüzden yaratıcı düşüncelere ihtiyacımız var. O yüzden alternatif fikirlere ihtiyacımız var. O yüzden danışmanlara ihtiyacımız var ki farklı neler olabilir acaba? Çünkü yetmiyoruz artık, tek başımıza yetemez duruma geldik. Mentorluğu da ben bu kapsamda Kurumlarda yapılan. Hakikaten çok deneyimli yöneticiler var şirketlerde çalışan. Bunlarla yeni gelen çalışanları birleştirdiğimizde veya yetenekli çalışanları birleştirdiğimizde ya da tutkusunu arayan, kariyerinde nasıl ilerlemek istediğini bilmeyen ama ilerlemek isteyen, hevesli, motivasyonu yüksek arkadaşları birleştirdiğimizde o yöneticilerin onlara o kadar etkisini görüyorsunuz ki, çünkü biraz önce bahsettiğim o otopilottan çıkma halini, paradigmaları çıkma halini mentor bu sefer yaşatıyor. Mentorluğun bir de şöyle bir etkisi var. Performans olarak bağlı olmadığınız, çünkü yöneticiyken çalışanınız performans olarak size bağlı ve bir performans peşinden gidiyorsunuz, bir hedefin peşinden gidiyorsunuz. Ama diğer kişiye gönüllü hizmet vermeye çalıştığınızda bir performans bağlılığınız yok ve daha gönüllü hizmet sunduğunuzda bambaşka paradigmaları yıkabiliyorsunuz. Kendi paradigmalarınızı da yıkabiliyorsunuz. O yüzden kurumlardaki o aidiyetin arttırılması, verimliliğin arttırılması, iletişimin arttırılması anlamında mentorluğu ben çok faydalı buluyorum. Ya da içerideki yetenekli arkadaşları keşfetmek, o içerideki mobilite hareketleri deriz biz ona. İşte muhasebe departmanında çalışan bir yetenek varsa bu pazarlama departmanı tarafından mentoru aracılığıyla keşfedilebilir. Aa, neden sen pazarlamada çalışmıyorsun, senin burada yeteneğin var denilebilir. Birçok farklı alanda faydası olduğunu düşünüyorum mentorluk ve bu gelişim programlarının.
Peki aidiyet hissi ne durumda şu anda özellikle Türkiye'de şirketlere ve çalışanlara baktığımızda? Yani aslında bunu iki türlü sorabilirim.
Evet.
Sadece çalışanlara şirkete bağımlılığı değil de şirketlerin de çalışanlarına bağlılığı çok önemli değil mi?
Her iki tarafta aslında. Ben şirketlerle, daha doğrusu iş hayatıyla özel hayatı çok ayıran bir insan değilim. Bence bunların hepsi bir bütün. Yürüttüğümüz o gelişim programlarında, bu koçluk olsun, eğitimler olsun, hep oralarda da aynı şeyi anlatırım. Yani ailedeki iletişim tarzınız neyse, iş yerindeki iletişim tarzınız da o. Ailede siz kendinize ait hissediyorsanız, iş yerinde de ait hissediyorsunuz. Ama ait hissetmek istediğiniz bir şey arıyorsunuz. Nasıl ailede eşinizi aradığınız gibi ona ait hissetmek istiyorsunuz ve kendinize uygun eş arıyorsunuz. İş yeri de aslında öyle. Kendinize uygun, ait hissedebileceğiniz bir yer bulduğunuzda oraya ait hissetmeye başlıyorsunuz. Orada birleşen şey bence değerlerimiz birleşiyor. Benim hayallerim birleşiyorsa, benim amaçlarım birleşiyorsa, benim iş yapış şeklim birleşiyorsa o zaman diyorum ki evet, ben bu ortamda, bu topraklarda yaşayabilirim. Bu topraklar benim için verimli topraklar. Daha sonra baktığım aidiyet yöneticiye aidiyet. Ben yöneticime güvenebilecek miyim? O benim ipimi nerede kesecek? Hani o dağcıların ip kesme muhabbeti vardır ya, onun gibi. Hakikaten ben yöneticime ne kadar güvenebilirim? Ne kadar benim arkamda olacak? Ne kadar beni geliştirecek? Ne kadar beni destekleyecek? Daha sonra ekip arkadaşlarıma güvenebilir miyim? Ekip arkadaşlarıma ait hissedebilir miyim? Ama her şeyden öte benim için en değerli olan şey, çalıştığımız firmalarda da gördüğüm Yetenekli kişiyi yetenekli yapan şey de işine aidiyet hissediyor mu? İşine aidiyet de işine hissettiği tutkudan geçiyor. O yüzden aidiyeti ben böyle farklı farklı kategorilere ayırıyorum.
Hı hı.
İşine aidiyet, ekibine veya çalıştığın yöneticine aidiyet veya markaya aidiyet. İşverenler bu konuda ne yapıyor? İşverenler çalışanlara kendilerine ait hissediyorlar mı? Orada da tabii ki çalışanlar şeye bakıyor. Aldıkları yan haklara bakıyorlar, sunulan ortama bakıyorlar, iş yapma modellerine bakıyorlar. Gerçekten bana değer veriyor musun sorusunu soruyorlar. O yüzden son hani belki 5 yıldır, 10 yıldır çok ortaya çıkan ve üstüne çok da konuştuğumuz bir değer, insana değer. İşte people care dediğimiz İngilizcesi ama insana değer vermek yetkinliği çıktı. Diyorum ki yani bu bir değer olmamalı. Yani bu normalde olması gereken bir şey.
Bu zaten her şeyin başı olmalı, öyle değil mi?
Evet, bu her şeyin başı. Ama artık hani işverenler bununla ilgili ne yapmamız gerektiğini sorguluyorlar. Kendileri sorguluyorlar, bizi danışman olarak çağırıyorlar. Oradaki en temel ihtiyaç da eğer işveren ben çalışanıma aidiyet duygusunu vermek istiyorum ve ben de ona aidiyet hissediyorum diyorsa çalışanların ihtiyaçlarını ne kadar anlıyor sorusunu sormak istiyorum. Çalışanların beklentilerine ne kadar yanıt verecek platformlar oluşturuyor. Ne kadar onun bireysel ihtiyacını, ekip ihtiyacını anlıyor. Eğer bunlara yanıt veriyorsa zaten karşılıklı aidiyet duygusu oluşuyor. Jenerasyonla ilgisi var mı diye sorabilirsiniz.
Evet, aynen onu soracaktım.
<laughs>
Tam ona geliyordum. Yani biraz daha hani bizden sonraki jenerasyon, belki şu an itibariyle işte hani Y, Z dediğimiz kuşak, onlar da nasıl ya daha doğrusu
Milenyum olarak gidiyor. Ben X'im. <laughs> Ben X jenerasyonuyum. Baktığınızda bunun Y jenerasyonu, milenyumla tabii ki etkisi var. Çünkü bizler sosyal varlıklarız ve dünyanın evrilmesiyle birlikte bizim de sosyal ihtiyaçlarımız evriliyor. Teknolojinin girmesiyle, internetin girmesi, dijital ortamların artmasıyla birlikte o bizim eskiden hani X jenerasyonun evlerde buluşup da gruplar halinde yaptığı chatler, sohbetler şimdi kendisi sosyal medyada yer buluyor.
İnternet ortamına taşındı. Peki acaba bu noktada şunu sorabilir miyim?
İhtiyaç aynı.
Hep işte Y kuşağı, Z kuşağı ile ilgili aidiyet hissinin olmadığı hep söyleniyor ya, hem işverenler açısından tutamıyoruz şirketlerimizde, çalıştıramıyoruz diyorlar mesela gelenlerde.
Hı hı.
Acaba bu hani sizin özel hayat ve iş hayatını ayırmıyorum ben demenizden yola çıkarak soruyorum bunu.
Hı.
Acaba hiçbir şeye mi ait hissetmiyorlar acaba kendilerini?
Benim hani gene görüşüm oraya doğru mu gidiyoruz?
Buraya doğru mu gidiyoruz yani artık?
Yani HILL olarak da baktığımızda, bunu kendi aramızda da danışman arkadaşlarla da konuştuğumuzda aslında dünyanın uyaranlarının sayısı çok arttı. Yani eskiden tek bir kanal varken şimdi sayısını bilmediğim kadar çok kanal varsa ben hangisine ait olacağım hissi yaşıyorsam eskiden bir tek TRT'ye ait hissediyordum. Çünkü tek bir kanal vardı. Şimdi bu kadar uyaranın olduğu bir dünyada Z jenerasyonu veya milenyumlarında böyle hissetmemesi bence gayet doğal. Onların en temel ihtiyacı ne diye bakıyor olmak lazım.
Hı hı.
Aitler mi değiller mi diye sorgulamak için. Ama tabii ki jenerasyon özellikle farklılıklar gösteriyor. Bence beklentileri daha net.
Daha net bir şekilde kendilerini ifade ediyorlar. Daha yaratıcılar. Sağ beyin, sol beyni çok daha rahatlıkla kullanabiliyorlar. Aradaki köprüleri çok rahatlıkla kullanabiliyorlar. Daha sosyalleşmeye açıklar. O yüzden aynı yapay zeka gibi hani kendilerindeki bilgiyle yetinmiyorlar. Sizdeki bilgiyi de hemen alıp kopyalıyor. Diğerini de hemen alıp kopyalıyor ve kendi bilgisiymiş gibi hareket ediyor. En çok bahsedilen konu agility, çeviklik.
Hı hı.
Çeviklikle de aslında bunu birleştiriyor. Dediğim gibi yani bu sosyalleşmeyle, yani sosyolojinin de etmenlerinden birisi. Bu çağın getirisi veya bu çağın gerekliliği bu olduğu için Z jenerasyon veya milenyumlar da böyle davranıyor. Dolayısıyla aitler mi değiller mi sorunuzu çok dağıtmadan yanıtlayayım. Bence ait olmaları gerekliliğini hissetmiyorlar. Çünkü çok fazla deneyim yaşamak istiyorlar. Yani bazen bakıyoruz çok yetenekli bir çalışan, çok güzel bir yerde çalışıyor. Türkiye'de büyük bir kurumda çalışıyor. Diyor ki ben bırakıyorum. Niye bırakıyorsun? Ne oldu şimdi? Ben bir yıl bir gideceğim, dünyayı dolaşacağım. Ben bir deneyim kazanmak istiyorum diyor. Bir yaşamak istiyorum. Onlar için sadece kurum yok, sadece aileleri yok, sadece işte arkadaşları yok. Bambaşka etmenler giriyor işin içine. O yüzden kuruma ait hissetse dahi bu deneyimi yaşamak için, hayallerini yaşamak için gidebiliyor.
Aslında bu çok iyi mi kötü mü neyse bu tartışılır. <laughs> Dijitalleşmeye geleyim oradan öyleyse. Dijitalleşme süreçleri nasıl etkiledi insan kaynakları ayağını?
Dijitalleşme süreçlerinde biz hem gelişim programlarını yürüten bir firmayız hem de işe alım süreçlerini yürüten bir firmayız. Her ikisinde de aslında dijitalleşmeden etkilendik.
Hı hı.
Sosyal medyalar üzerinden artık yürüyor biliyorsunuz işe alım süreçleri. Gençler için de oraları ne kadar etkin kullanırlarsa, işverenler için de aynı şekilde ne kadar etkin kullanırlarsa doğru yetenekleri veya yetkinliği uygun olan insanları doğru yerdeki insanı yakalayabiliyor. Aynı şekilde gelişim programlarına baktığımızda da, gelişim programlarında da artık sadece sınıfta yaptığınız uygulamalar yetmiyor. Orada yaşattığınız deneyim yetmiyor. Bunu online platformlarda da yaşatmaya çalışıyorsunuz ki sürekliliğini sağlamak adına. Dolayısıyla dijitalleşme insan kaynaklarını oldukça etkilemiş durumda. Bütün süreçlerini de etkilemiş durumda. Ve daha da etkileyecek gibi görünüyor.
Peki şöyle sorayım, sosyal medya ayağına gelmişken, şimdi insan kaynakları birimlerinin hep sosyal medyalara işe alırken baktığını biliyoruz. Hatta buralardan artık insanlar iş buluyorlar belli ağlar üzerinden. Sadece kariyer sitelerinden bahsetmiyorum ama yani yeri geliyor Facebook'tan bile iş bulabiliyorsunuz ki bunun için artık açılan özel siteler var dünya çapında. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. İşe alım süreçlerinde sosyal medya ne kadar etkili? Bir elemanı işe alırken gerçekten sosyal medyasına bakarak her şeyini anlayabiliyor musunuz?
Biz sosyal medyada profesyonel olan bir işe alım kanalını kullanıyoruz. Birlikte çalıştığımız firmalardan da zaten onu bekliyoruz ve bir iki tane kanal üzerinden yürüyoruz. Ama işveren tarafına baktığımızda çalıştığımız firmalar nasıl yapıyorlar derseniz, onlar kendi işe alım süreçlerinde bütün sosyal medyaya bakıyorlar aslında. Hani o ismini bildiğimiz sosyal medyadaki özel yaşam tarzına, arkadaşlarıyla paylaşımına, herhangi bir sosyal sorumluluk projesi yürütüp yürütmediğine ya da o profesyonel olarak yürüten işe alım kanallarındaki profesyonel paylaşımlarına kadar her şeyine bakıp anlamasalar da o kişiyle ilgili bir öngörüleri oluşuyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Takip ediyorlar.
Peki ama yani bu bir etken midir? Yani sadece sosyal, evet ama yani önemli bir kısmını karşılıyor mu?
Sadece bir etken değil. Değil.
Yani sadece sosyal medyada bir şey gördüğü için işveren almayabiliyor ya da insan.
Mümkün değil. Şimdi kendi bakış açımız ve felsefemize de dönecek olursam, bizim firmalara sunduğumuz hizmet aslında analiz etme işi.
Hı hı.
Danışmanlık yapıyoruz ve danışmanlık yaparken de en çok odaklandığımız şey çalıştığımız firmanın gerçekten ihtiyacıyla beklentisi uyuşuyor mu birbirine? Hemen bir işe alım sürecine başlamadan önce o pozisyona yerleştirmek istediği kişinin özelliklerini analiz ediyoruz, pozisyonu analiz ediyoruz. Daha sonrasında adaylara gidiyoruz. Ve adaylara gittiğimizde de envanterler uyguluyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Assessment'lar dediğimiz değerlendirme merkezi çalışmaları yapıyoruz. Sadece sosyal medya mümkün değil, yetmez. Çünkü o kişinin sadece bir yönünü gösteriyor.
Hı hı.
O kişinin tutkularını, motivasyonunu, yetkinliğini, potansiyelini görmek için...
Ya da enerjisini zaten karşı karşıya geçiremiyor, öyle değil mi?
Evet, evet. Evet, o kişiyi kişi yapan daha birçok karakter var, özellik var. Onlar için de farklı farklı araçlar kullanıyoruz.
Peki bu noktada bir sürü işe alım ilanları, bir sürü iş arayanlar, iş değiştirmek isteyenler, doğru eleman tercihini yapmaları için insan kaynakları taraflarına nasıl bilgiler anlatıyorsunuz? Yani aslında biraz daha bu anlattığınız göz önüne koyulan kriterleri daha ince eleyip sık dokumak için nelere dikkat ediyor insan kaynakları departmanları?
Hı. Hı hı. İnsan kaynakları bu konuda bence çok iyi çalışıyorlar. Yani çok hakikaten performans ve efor sarf ediyorlar orada. Ama biraz daha insanların tutkularına bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çoğunlukla CV'ye odaklanıyorlar, yazılı olanlara bakıyorlar. Hani sayısal kavramlardan çıkıp, yazılı kavramlardan çıkıp hakikaten o kişi gerçek hayatına o CV'yi nasıl yansıtıyor, ona bakmaları gerekiyor. O yüzden değerlendirme merkezi dediğimiz role play'ler yaptığınızda bir kişiye sorarsınız, nasıl yönetiyorsun? Öyle yönetiyorum, böyle, bunu böyle yapıyorum diye anlatır. Peki dersiniz, hadi role play oynayalım, ben çalışan olayım, sen yönetici ol, bakalım neler yapacaksın. Bambaşka şeyler sergileyebiliyor. O yüzden insan kaynakları olarak çepeçevre bakmakta, motivasyonunu, tutkusunu, yetkinliğini, potansiyelini, bazen kişi kendi potansiyelinin bile farkında olmuyor.
Hı hı.
Onu o potansiyeli hissettirmek de çok önemli. Yaşadığım bir hikaye, hikaye demeyeyim ama hani deneyimden bahsedeceğim.
Hı hı.
Bir işe alım sürecini yönetiyordum. Çok fazla içinde olduğum bir süreç değil ama insan kaynakları olduğu için benden de hani bir görüş istediler. Girdiğim görüşmedeki arkadaşım aslında hiç yeni bir role geçmeye hazır değil. Yeni bir firmaya geçmeye hiç hazır değil. Bir iki böyle soruyla hakikaten amacı ne, ihtiyacı ne, motivasyonu ne, tutkusu ne? Onu böyle sorguladığımızda ben direkt dosyayı kapattım ve dedim ki hakikaten sana yardım olan bir süreç mi yönetelim yoksa gayet şey mi diyelim? Çok teşekkürler, biz sizi ararız, bir bakalım süreçlerimize bakalım mı diyelim. Şaşırdı katılımcı ve dedi ki bilmiyorum nasıl yürüyelim. Biz ona açık açık söyledik. Aslında şu anda hiç o arayışta olduğu firmaya uygun olmadın. Neden uygun olmadığını çok net bir şekilde anlattık. Çünkü bizim için dürüstlük çok önemli. Açıkça gördüğümüz şeyler çok önemli. Ve hala da kendisiyle çalışıyoruz. O güven ilişkisini sağlaması da insan kaynaklarının çok önemli diye düşünüyorum. Her gelen adaya vakit ayırmaları gerekiyor. Anlamaya çalışmaları gerekiyor. Sadece CV üzerinden bakıp bu evet, bu hayır, bu evet, bu hayır değil. Gerçekten o kişinin hikayesi ne, o kişinin ihtiyacı ne, o kişinin tutkusu ne, doğru yerdeki insan mı? Çünkü insanı doğru yere yerleştirdiğinizde etrafına inanılmaz ışık saçmaya başlıyor. O insanı doğru yerde yapan şey de heyecanı, motivasyonu sadece nereden mezun olduğu değil, sadece hangi kaslara sahip olduğu değil, daha bilmediği kasları da var. İK olarak, lider olarak o kaslarını hayata geçirebiliyor muyuz? Onu o platformu sunabiliyor muyuz? Bizim en temel felsefemiz o. İngilizcesi people at the right place diyoruz. Yani doğru yerdeki insan etrafına ışık saçar. Buna çok yürekten inanıyoruz. Yaptığımız bütün işlerde de bunu söylemeye, bunu yansıtmaya çalışıyoruz.
Ne güzel bir söz. Ama aslında biraz daha sürecin de böyle ilerlediğini görüyoruz artık, değil mi? Eskisi kadar böyle didaktik, işte sizin dediğiniz gibi CV'ler bu okuldan mezun hemen alalım gibi şeyler kalmadı artık yani.
Tabii tabii insan... Yok, değil. Değil. İnsan kaynakları hakikaten çok efor sarf ediyor bu konuda.
En azından Türkiye açısından baktığımızda. Ben özellikle uzun yıllar çalışan insanlarda da bunu gördüğümüz ve gelen konuklarımızın da sürekli böyle örnekler anlattığı için sormak istiyorum. Herhalde biraz bizim ülkemizdeki şartlardan da sebep, belki çalışma saatlerinin uzunluğundan da sebep, insanların motivasyonlarını sık kaybettiklerini görüyoruz. Her işte bu böyle. Dolayısıyla bu kariyer yolunda ne öneriyorsunuz insanlara? Yani motivasyonlar düştüğünde neler yapılmalı? Mesela çok örnek görüyorum çevremde de. Sürekli iş değiştiren, özellikle sizin mesela insan kaynakları gibi alanlarda bunlar çok fazla.
Evet.
Yine denetim, banka vesaire buralarda mesela insanların çok fazla iş değiştirmek istediğini de görüyoruz örneklerle.
Doğru.
Dolayısıyla bu motivasyonu biraz daha yükseltmek için ne yapılması gerekiyor?
Aslında karşılıklı yöneticinin de yapması gereken şeyler var lider olarak. Ekip arkadaşlarının da yapması gereken şeyler var. Kişinin kendisinin de yapması gereken şeyler.
Ama en temelinde benim herkese söyleyeceğim şey otopilotta kalmasınlar. Otopilotta kalmaktan şunu kastediyorum. O kadar böyle hali hazırda yapıyoruz ki her şeyi hemen. İşte konuşmalarımız da böyle. Motivasyonum düştü. Ne yapacağım? Arkadaşlarla konuşursunuz. Evet ya, burası sana uygun değil. Ya sen daha iyi yerlere layıksın. Bunların hepsi otopilot hali. Gerçekten ne oldu da motivasyonum düştü? Yöneticim bir tavrı. Acaba o beni zorlayan bir şeyse bu benim bir öğrenme eğrim mi? Acaba ben bundan ne kazanacağım, ne öğreneceğim, ne deneyimleyeceğim, kendimle ilgili yeni ne katacağım diye baktığında motivasyon seviyesi değişiyor. Çünkü bunlar tamamıyla bizim beynimizdeki, bizim kendimizi manipüle ettiğimiz şeyler. Eğer ben motive olmak istemiyorum diyorsam bununla ilgili yöneticiyi, arkadaşımı, işimi, her şeyimi suçlayabiliyorum.
Hı hı.
Veya işim çok yoğunsa o zaman işimi nasıl sadeleştireceğim? Ekiple ilgili bir sıkıntım varsa ekibe o zaman geri bildirim verebiliyor muyum? Benim orada gördüğüm, eğitimlerimizde de gelişim programlarımızda da gördüğümüz en büyük ihtiyaç geri bildirim vermiyoruz ve geri bildirim almıyoruz. Ben orada motivasyonum düştüğünde size gelip de ya hakikaten benim motivasyonum düştü, sence bende neler görüyorsun, bugünlerde ben kendimi böyle böyle hissediyorum, dışarıdan nasıl görünüyor diye sorduğunuzda mutlaka sağlıklı ve güzel bir bilgi gelecektir.
Ama o eleştiriyi kabul etmiyoruz herhalde.
Yüzleşmeye hazır değiliz.
Duymak istemiyoruz yani.
Yüzleşmeye hazır değiliz. Ama şöyle düşünün, aynı halimizle, aynı beyinle, aynı zihinle, aynı kalple ben başka bir yere gideceğim. Başka bir yeri çözüm olarak görüyorum. Başka bir firmaya gittiğimde gene aynı şikayetler 2 yıl sonra gelecek.
Aynı sorunlar.
O yüzden en temelinde çözmek gerekiyor sorunu. Ben de bence bunun en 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 kilit anahtarı geri bildirim almak ve geri bildirim vermek. Yöneticilere en hani tavsiye edebileceğim şey, biliyorum yapmaya çalışıyorlar, Türk kültürü nedeniyle burada zorlanıyoruz. Ama geri bildirim veren liderler güven ortamını yaratıyorlar. Geri bildirim alan liderler geleceğe taşıyorlar çalışanlarını. Ben burada kilit görüyorum. Motivasyonumuz düşüyor. Çok yoğun çalıştığımız zamanlar oluyor. Maaşımızın karşılığını almadığımızı düşünüyoruz. Yaptığımız işin karşılığını almadığımızı düşünüyoruz. O zaman da hakikaten benim hayat amacım ne? Ben hayat amacıma uygun işler mi yapıyorum? Benim tutkum ne? Benim katkım ne? Şirketin bana kattığı katkı ne? Bunları sorgulamak lazım. Biraz temas etmek gerekiyor. Biraz derine inmek gerekiyor.
Sonra biraz da harekete mi geçmek gerekiyor?
Evet, evet.
Peki. Peki o zaman şöyle sorayım. İnsan kaynaklarının bu anlamdaki çalışmaları, özellikle son yıllarda daha insan odaklı çalışmaları Avrupa ile kıyaslandığında biraz daha ne durumdayız?
Ben Türkiye'yi çok iyi durumda görüyorum orada. Avrupa'da süreçler çok oturmuş vaziyette ve ilerliyorlar. Ama onlar o çevikliği biraz daha Yitirdiler demeyeceğim. Onlarda da çeviklik çok önemli. Ama Türk insanı Akdeniz kültürü nedeniyle herhalde azıcık konuşmaya başladığınızda, azıcık birbirine geri bildirim vermeye başladığında inanılmaz alıyoruz, yürüyoruz. Hakikaten yaratıcıyız, alternatif fikirlere çok açığız ve çok çevik bir dinamik organizasyonlarız. O yüzden Avrupa ile kıyasladığımızda ben bizi biraz daha şanslı görüyorum. Yeter ki birbirimizin ihtiyacını net bir şekilde anlayalım. Türkiye'deki insan kaynakları bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Mentorluk çalışması, ilk soruyu hani onunla açtınız. Hakikaten çok başarılı bir çalışma, mentorluk çalışması. Ya da içeride koçluk çalışmalarına başladılar. Koçvari lider yetiştirme programlarına başladılar. Koçvari liderden kastım, aslında yöneticilerin birkaç tane rolü var. Bunlardan birisi lider rolü, birisi yönetici rolü. Yönetici rolü ne yapar dediğinizde, hedefiniz ne? Bizim ekibin hedefi bu. Ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz. Bu soruya yanıt veriyor. Lidere baktığınızda ekibi biraz daha geleceğe taşıyor. Biraz daha stratejik konuşuyor, biraz daha ilham veriyor, yön gösteriyor, kılavuzluk yapıyor. Yöneticinin yani yönetici şapkasında bunu yapmanız beklenmiyor sizden. Ama lider şapkasında bunu yapmanız bekleniyor. Ama lider bunu nasıl yapacak dediğimizde o zaman koçluk soruları devreye giriyor. Hani cevabını bilmediğiniz ama dedektif gibi araştırdığınız, hakikaten burada ne var? Farklı olsa ne olurdu? Bir daha yapsak neyi farklı yapardık? Neyi bekliyorsun? Neyi karşılayamadık? Gibi gibi sorular o zaman çalışanda bambaşka pencereler açabiliyor ve liderlik yapmaya başlıyor. Buna da koçvari liderlik diyoruz. Ya da o çalışanınızın yetkinliği neyse ona göre yönetiyorsunuz diyeyim daha da fazla.
Dolayısıyla aslında geri bildirimler de daha olumlu dönüyor ve şirketin çalışana hem de çalışanın şirkete faydası mı artıyor?
Aynen, aynen. Kesinlikle, çünkü orada niyet önemli. Hepimizin niyeti üretken ekiplerde çalışmak ve işi daha üretken yapmak, daha verimli hale getirmek ve işe katkımızı sunmak. O zaman geri bildirim almak ve vermek, çalışanlara liderlik yapmak, çalışanlara koçvari liderlik yapmak, mentorluk yapmak hakikaten daha üretken ekipler olmasını sağlıyor.
Ayşe Hanım, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için. Bu hafta İşte İnsan'da yine Türkiye'deki şirketleri ve insan kaynaklarını konuştuk. 2 saat boyunca gündemin öne çıkan gelişmelerini aktardık. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.